Tamam, siz o konuyla ilgilenin. Paris koleksiyonuna çok önem veriyoruz biliyorsunuz. Hoşçakalın. İş başvuru mektubunu okudum. Neden mağazada çalışmak istiyorsun?
İyi bir satış elemanı olacağıma inanıyorum.
Hı. Neyi sattığımı biliyor olacağım.
Üretimden geldiğim için malı iyi tanıyorum. Dolayısıyla da müşteriye iyi anlatabileceğimi düşünüyorum.
Ancak satış elemanı olmak için önce eğitimden geçmen gerek. Başarılı olursan stajyer olarak çalışacaksın. Yani yolun biraz uzun.
Biliyorum Filiz Hanım.
Söz vermiyorum. Bölüm yöneticisiyle bir konuşacağım bu konuyu.
Çok teşekkür ederim.
Yeni başlayacak olan eğitim kursuna bir adayım var. Sonra okursun. Fiziği de çok düzgün.
Tamam. Bu arada defile çok yankı uyandırdı. Bir sürü sipariş aldık. Kutlama için bir yemek düşündüm. Mesela yarın akşam ne dersin?
Tamam. Başka kimler geliyor?
O da gecenin sürprizi olsun. Önce bir hafta eğitim göreceksin. Sonra staj yapacaksın. Deneme süresinin sonunda bakacağız. Eğer başarılı olursan mağazalarımızdan birinde görevlendirileceksin. Tamam?
Tamam.
Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Gidebilirsin.
Teşekkür ederim.
Yarın kaçta gidiyoruz çiftliğe?
Annem öğlen yemeğe gelecekmiş fabrikaya.
Hı.
Belki sen onunla önden gidersin. Biz babamla akşama geliriz.
Evet. Ben bir an önce gitsem iyi olur. Rüzgar iki gündür tatsızmış. Veteriner getirmişler ama görmem lazım, aklım onda. Biliyorsun aslında çok sağlıklı bir attır ama bu yıl döküldü.
Selam.
Merhaba.
Ne haber?
Merhaba. Tavsiye ettiğin elemanla görüştüm. Kursa başlayacak, haberin olsun.
Nasıl buldun, beğendin mi?
Vallahi akıllı bir kıza benziyor. Güzel de bence uygun. Ama bir dur bakalım.
Yani kursun sonucunu bekleyelim diyorsun. Tamam, teşekkür ederim ilgin için.
Rica ederim. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Nedir bu akşama görüşürüz muhabbeti?
Yemek yenecekmiş ya defileyi kutlamak için.
Aa, benim haberim yok.
Haberin yok mu?
Yok vallahi.
Allah Allah. Kimler geliyor diye sordum. Sürpriz dedi, ben de kurcalamadım.
Merak ettim.
Ben de.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye'nin en prestijli markasının satış elemanları olmak üzere eğitileceksiniz. Bir hafta sürecek eğitiminiz boyunca hem satış teknikleriyle ilgili bilgilendirilecek hem de ürünlerimiz hakkında bilgi sahibi olmuş olacaksınız.
Yeni katalog için çekimler yarın.
Fotoğraflar çıkınca ben de bir göreyim.
Tamam.
Yarın eğitim programına başlıyoruz. Gene burada. Sabah dokuzda. Akşama kadar da sürecek. Kendinizi ona göre ayarlayın.
Merhaba Filiz Hanım.
Merhaba. Elif, yeni kursiyerlerimizden biri.
Öyle mi? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Filiz Hanım, her şey için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Nasıl, memnun musun?
Çok memnunum hem de.
Eh, artık kurstaki başarın her şeyi belirleyecek, biliyorsun değil mi?
Hiç merak etmeyin. Sizi utandırmayacağım.
Ne bu muhabbet?
Çok hoş bir kız bu Elif. Bana bir mektup yazmış ve oldukça düzgün bir üslupla satış elemanı olmak istediğini belirtmiş. Gayet güzel anlatmış derdini. Çok akıllı ve girişken bir kız. İyi bir satış elemanı olacağını düşünüyorum. Üstelik güzeldi. Ama en önemlisi hırslı. Bence başarılı olacak.
Bana satış elemanı yetiştirme programının tam dökümünü getirir misiniz lütfen? Eğitimin içeriği, ders programı, eğitimin yeri, süresi, hepsi.
İstediğiniz evraklar efendim.
Sağ ol.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.